Purvi! Purvi! Purvi!
Ne oldu Virendra? Her şey yolunda mı?
Ne zamandır sana sesleniyorum. Nerelerdeydin?
Şey, dışarıda bazı işlerim vardı.
Benden daha önemli ne işin olabilir ki?
Virendra geldim ya işte. Söyle, benden ne istiyorsun?
Duş almak istiyorum. Baksana hava çok sıcak. Terlemekten öldüm. O yüzden duş alıp rahatlamak istiyorum.
Peki bu halde tek başına nasıl duş alacaksın? Yani diyorum ki bacağında alçı var ve eğer alçın ıslanırsa o zaman bacağın iyileşmez.
Purvi, alçı ıslanırsa senin dediğin gibi bir şey olmaz.
Yani diyorum ki istersen seni silebilirim.
Evet. O da olur tabii.
Bir dakika bekle. Sen bırak, ben yaparım.
Ben de yaparım. Bir bekle.
Ne oldu?
Ben, ben yani gidip şu kapıyı kapatır mısın? Ben de üstümü çıkarayım. Ha?
Neden kapıyı kapatmamı istedin? Yoksa utanıyor musun?
Neden utanacakmışım? Yani bu çok saçma. Yani sen bile utanmıyorken ben neden utanacakmışım? Yalan mı? Hı, saçmalama.
Evet, gerçekten de utanacak ne var ki? Dayın çocukken çıplak diyerek dalga geçtiğini söylemişti. Çünkü her zaman çıplak halde köydeki kuyuda yıkanıyormuşsun.
Bu ne saçmalık böyle? Sen gerçekten de dayımın her dediğine inanıyor musun? Dayım bana bundan hiç bahsetmedi. Hem eğer öyle bir şey olsaydı bile bütün küçük çocuklar çıplak yıkanır değil mi? Bunda abartacak ne var? Dayım da saçmalayıp duruyor. Onunla bir ara konuşsam iyi olacak.
Gel.
Çıplak.
Çıplak, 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 <laughs> çıplak, çıplak, çıplak.
Çıplak, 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 çıplak. Çıplak, çıplak. Çıplak, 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 çıplak.
Bana ne diyorsunuz? Neden kikir kikir gülüyorsunuz? Hadi Purvi, git de bana zerdeçallı süt getir. Ve siz ikiniz. Orada durup babanıza gülmeyin. Gidin derslerinize çalışın.
Tamam çıplak baba. <laughs>
Şunu nasıl... Bu ne musibet böyle? Şuradan oraya kadar bile uzanamıyorum. Olamaz. Teşekkür ederim.
Bu arada doktor bacağın hakkında ne söyledi?
Doktor dedi ki küçük bir kırık varmış ve benden iki üç hafta dinlenmemi istedi ama iki üç hafta boyunca dinlenmek benim için çok zor bir. Çünkü eğer o kadar zaman dinlenirsem meclisteki işlerimi nasıl halledeceğim? Yani köyde bekleyen bir sürü iş var. Onları nasıl bitireceğim? Bunlar yetmezmiş gibi bir de seçim çalışmaları var. Yani ben de bilmiyorum ne yapacağım, nasıl yapacağım.
Tamam, tamam. Ee, peki. Ben gideyim o zaman.
Baksana. Muhtar nerede?
Nandini, sen Virendra şu anda odasında. Sabah sen onu itip evden çıktıktan sonra baban yaralandı ve sol bacağı kırıldı.
Ne?
Evet Nandini, ama merak etmene gerek yok. Çünkü her ne yaptıysan bunu isteyerek yapmadığını biliyorum. Ama ama sadece çok üzüldüm çünkü sen ittikten sonra canı o kadar acımasına rağmen Virendra'nın aklı hala sendeydi ve sana sesleniyordu. Ama sen bir kere bile arkanı dönüp ona bakmadın. Her neyse, endişelenmenin ya da üzülmenin bir anlamı yok. Sonuçta hiçbirimiz geçmişi değiştiremeyiz, öyle değil mi? Bu arada babanın durumu şu anda iyi.
Tabii ki iyi olacak. Çünkü herkesin hayatını cehenneme çevirdi. Ve dinle, benim hiçbir suçum yok. Başına gelen her şeyi sonuna kadar hak ediyor. O yüzden hiç üzülmedim. Neyse, şimdi beni iyi dinle. Yarın Arav'ın annesiyle babası evliliği konuşmak için buraya gelecekler. O yüzden ona söyle, bu evliliği olay çıkarmadan kabul etsin. Bu hem onun hem de bu aile için en iyisi olur.
Peki Nandini. Ee, Arav'ın anne ve babasının evlilik hakkında konuşmaya geleceklerine gerçekten de çok sevindim. Ben babana onlarla kavga etmemesini söylerim, merak etme.
Senin sözünü dinleyip Arav'ın anne babasına düzgün davranırsa iyi olur. Yoksa benim en kötü yüzümü görmeye hazır olsun.
Aman Tanrım. Arav'ın anne ve babası evlilik hakkında konuşmak için yarın buraya gelecek. Virendra'ya onlara karşı iyi davranması gerektiğini anlatmak zorundayım.
Hoş geldiniz kızlar.
Enişte buyur, zerdeçallı sütünüz.
Peki sütü neden sen getirdin? Purvi nerede?
Sucu geldi de onun hesabını kapatmaya gitti.
Vir. Gelsene. Sen... Sen bu tekerlekli sandalyeyi bana mı getirdin?
Dün konuştuktan sonra aklıma geldi. Bana köyde yapmam gereken çok iş var ama doktor iki hafta daha dinlenmemi istedi demiştin. O yüzden bunun işine yarayabileceğini düşündüm. Buna oturup nereye istersen oraya gidebilirsin.
Çok güzel. Ne kadar düşüncelisin. Bu tekerlekli sandalye çok iyi oldu. Baksana, hazır sandalyeyi getirmişken acaba oturmama da yardım eder misin?
Vir, ben de sana yardım edeyim.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.